Herkese merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz. Bugün günlerden Perşembe ve oyuna güncelleme geldi. Yeni bir event geldi. Ya event gibi böyle Manchester United kampanyası geldi. Kampanya beklenmiyordu normalde ama zaten çok büyük bir kampanya değil. Hali hazırda bir yedi yüz yetmiş yedi milyon yüklenme, indirilme şeyi var. Kampanyası var zaten. Bir de Manchester United şeyi geldi. Burada şimdi gelelim sözleşmeye. Burada şey veriyordu. Bir tane bedava hak veriyordu. Ben onu açtım. Yok lan, bedava hak değil. Burada bunlar geldi. Summer Transfer Vol iki. Burada Mbappe çok güzel bu arada. Çıkarırsanız kesinlikle oynatın. Güzel. Ben Mbappe'nin kartını beğendim. Onana yine iş yapabilecek bir oyuncu. Onun dışında burada yine kim fena değildi? Smith Rowe çift ayak fena olmayabilir. Ito savunmacı bek olarak fena işler yapmayabilir. Onun dışında gerisi çöp. Hız kesmeden başlayalım hocam. Biz ilk önce Scholes'tan başlayalım. Scholes bu arada beğendim. Özellikleri çok güzel. Yani çıkarırsanız kesinlikle zaten kullanırsınız. Çift ayak mıydı? Çift ayak değil ama zayıf ayağında iyi kullanıyor. Çok beğendim ben. Kesinlikle oynatabilirsiniz ama tek eksiği çift vuruş. Bir de top sürmesi biraz düşük. Onun dışında hiçbir eksiği yok. Bir çift vuruş çıkarırsınız zaten sezona. Özelde basabilirsiniz. Hiç kimse çıkmadı. Özelde bir oyuncu çıkmadı. Kim çıktı? Lucas Digne çıktı. Silelim hocam. Boşa yer kapma, kaplamasınlar. Serbest bırak dedik. Şimdi buradan açalım. Umarım güzel Mbappe çıksın ya. Vallahi Mbappe çıksın hoca. Hiç istediğim adamları vermiyorum bu arada. Bir tane Mbappe ver, mutlu et. Bir de aday sözleşmeden Gavi alacağım. Gavi'nin özelliklerini çok beğendim. İş yapacağını düşünüyorum O S'de. Onu da deneyeceğiz. Buradan kim geliyor? İyi bir oyuncu gelirse deneriz. Evet, beş numara Douglas Luiz mi? Douglas Luiz iyidir. Özellikleri güzeldir. İş yapabilir mi? Yapabilir tabii ki de. Biz bugün oynatacak mıyız? Oynatmayacağız. Potum kartı vardı benim elimde daha önce. Güzel, onu da beğeniyordum. Bu kartı da güzeldir tabii ki de. Her türlü iş yapar. Gavi'yi de aldık hocam. Çift vuruşu var. Zayıf ayağı fena değil. Çift ayak değil. Oha! Evet. Gavi'nin özellikleri güzel ama dediğim gibi çift ayak getirmemişler. Yani kullanımı çok iyi ama yeteneği yüksek diyebiliyorum. O yüzden yani ama yine her türlü iş yapacağını düşünüyorum. Bu bölümde de bunu deneyeceğiz. Şimdi kimin yerini alalım? Yedekte dursun mu? Hadi Cruyff'u direkt çıkaralım buradan. Şurada seviye antrenmanına tıklayabilirsek tabii. Evet, yaptık hocam. Şimdi şöyle bir yükselten, ben biraz farklı yükselteceğim. Çünkü bitiriciliği düşük kalıyor. Bitiriciliksiz olmaz hocam. Şunları da al. Gerek yok. Bitiriciliği biraz arttır. Hızı bir hızlanması biraz fazla olsun. Ofansif farkındalık lazım O S'de. Bitiriciliği kaç oldu şu an bakalım bir. Hem e, şut gücü biraz düşük. O biraz sıkıntı yapabiliyor ama özellikle gayet iyi, yeterli bence. Bitiricilik yetmiş yedi. Yok lan, yetmiş yedi değil, yetmiş bir. E, biraz neyden kısalım? Pastan mı kıssak? Top sürmeden de kısmak istemiyorum. Neyse, bu şekilde bir basalım. Bu şekilde fena olmuyor. Normalde kaç oluyor bilmiyorum. Bizde doksan yedi oldu bu şekilde basınca. Başka alabileceğimiz bir oyuncu var mı? Douglas Luiz'in yerinin ortası var mı? Ona göre deneyebiliriz onu da. Bakalım şöyle. Vardır diye düşünüyorum. Aynen var. Onu da deneyelim hemen hocam. Gel buraya Douglas Luiz. Kimi çıkaralım? Pirlo'yu çıkarmayız hocam.
Havertz sen bir çık kanka. Alırız zaten geri. Şu Douglas Luiz'i de yükseltelim. Özelliklerine bakmıştım, güzeldi. Yani zaten dediğim gibi daha önce bir potul kartı vardı elimde benim. Onu da, onu da beğeniyordum. Şimdi ben bu adamı dos oynatmayacağım, göbek oynatacağım. Pasların e, yüksekten pas seksen dokuz yeterli. Bitirecek. Biraz hızlanmasını arttırmak lazım. Hız hızlanmasında işte biraz sıkıntı var. O yüzden ben tam beğenememiştim. Şunu da bitiriciye basalım. Falsosu olsun ya da bunu da hızlanmaya basalım hadi. Top sürmesi güzel çünkü iş yapabilir. Ya top sürmesi değil de işte sıkı top tutma, top kontrolleri fena değil. Orada bir şeyler yapabilir. Şöyle bir de kadroya koyduğumuzda hallerini göstereyim şu ikisinin. Ondan sonra maçımıza geçen pasları zaten gayet iyi. Benim için orada pasör yetenekleri iyi olsun istiyorum ben oyuncuların. Orada bir tık daha orta kesme oynuyorum. Bu, bu da Gavi'nin özellikleri güzel. Her türlü iş yapacağını düşünüyorum. Çift vuruşu, dış plaseci falan filan. Mücadele ruhu da var. Her türlü iş yapar. O zaman bu kadroyu hız kesmeden maça geçelim. Bu arada Magalhaes'i almamışız. Magalhaes'i de alalım hocam. Magalhaes'siz olmaz. Bruno'yu verdiler bedava. Onu demeyi unuttum. Bruno güzel. Ya iş yapabilecek bir oyuncu her zaman ama işte biraz ağır kalabiliyor Bruno. Ya Porto kartı vardı bir tane forvet. Onu çok beğeniyordum ben. Şimdi buraya da Magalhaes'i attık. O zaman hız kesmeden bu kadroyla bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Üçüncü klasmandan geldi. Ahmet Number adlı bir rakip geldi. Arap geldi. Bildiğiniz gibi Araplarla aram iyi değil. Kimsenin iyi değildir bence. Bu oyunu ciddi kafada oynayan hiç kimsenin Araplarla arasının iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani en az bir kere falan araba sövmüştür. Sevmiyoruz kardeşim. Yani oyunda böyle çok tilt edici oynuyorsunuz. Vallahi ne bileyim ya. Şurayı Pirlo değil Douglas Luiz de iyi kullanır zaten. Douglas Luiz bu arada iyi bir transfer Juventus için. Gerçekten orta saha hattına güzel bir transfer. Locatelli ile güzel şeyler yapabilirler. Juventus'un da hocası değişti bu sene. Bakalım nasıl oynayacaklar. Allegri gitti, bir sıfırdan kurtuldu. Allegri sezona iyi başlamıştı geçen sezon da sonra bayağı çöktü yani bir ara. İşte ondan sonra da toparlayamamıştı. Gavi de geçen sezon çok büyük bir sakatlık yaşadı. Benim çok beğendiğim bir oyuncudur bu arada. Çok koşan bir oyuncu. Yani hem de işin defansif hem de ofansif kısmında çok iyi bir oyuncu. Tam bir görev adamı ve çok yetenekli bir oyuncu. Benim sevdiğim bir oyuncu. Çoğunuz da seviyorsunuzdur zaten. Rakip de hazır verdi arkadaşlar. Stojkovic'le oynuyor. Hızlı kontratakla oynuyordur yüksek ihtimalle. Açıktayla oynayabilir mi bilmiyorum. Onu da, onu da oynayabilir de. Umarım hızlı kontratakla oynuyordur. Yani dediğimiz yanlış çıkmaz. Şöyle bir santra yapalım. Tık tık tık. Messi'nin pası olmadı. Devamında şurayı kapatalım. Tamam. Fabinho. Douglas Luiz'in acaba top kesmesi falan var mı? Çift vuruş yok. O eksik. Devamında Douglas Luiz'le kapatalım. Bir çift pres yapsak orada. Alamaz mıyız? Alırız. Pası Douglas Luiz'in güzel. Messi. Şöyle bir sakla topu. Ah. Aha Gavi. Hadi be Gavi. Güzel gitti. İyi de aldı topu ama Orada bitiremedi. Tek işte herhalde gelişine şutu yok. O biraz sıkıntı yapabilir. Gelişine şutu olsaydı iyiydi. Gavi'nin güzel kartları var ya. Allah. Ya hoca buradan çıkmaması lazım işte o adamın. İki kişi, üç kişi basıyoruz be. Yapma be oyun. Vallahi şanssızlık mı şanslı bir an mı bilmiyorum. Gol yemedik ama orada. Şimdi haydi. Gavi. Güzel yolladı Douglas Luiz. Messi. Hadi be Douglas Luiz. Kapat şurayı. Yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı. Robertson'la bastık. Pası. Upuzun yolladı. Ben onu atmamıştım. Gavi'ye atmıştım da alırız. Gavi ah be. Bu sezonki Real Madrid maçında çok güzel oynamıştı Gavi. İlk maç. Bellingham tabii şov yapmıştı ama yine Gavi o maç şov bayağı temiz oynamıştı. Yani iyi kapatıyordu araları. Ya <laughs> o şey yapma be. Dün Süper Kupa maçı oynandı bu arada. Real Madrid iki sıfır aldı. Çok da sürpriz değildi. Normal. Güzel oynadılar. Atalanta bence yine iyi dayandı. Ama eksikleri çoktu işte ya Atalanta'nın. Allah. Scalvini zaten büyük eksik. Koopmeiners özellikle büyük eksik bu arada. Yani orta sahayı taşıyan oyunculardan biri şeyde Atalanta'da. Koopmeiners büyük eksik. Scamacca forvetleri yoktu. Güzel bir sezon geçirmişti yine geçen sezon. Eski yani o Sassuolo dönemi, Sassuolo'da oynamıştı değil mi o dönemde? O döneminden yine kesitler sunmuştu, iyi oynamıştı. Ama o da işte altı ay mı ne yok. Adelesi mi? Bir bağlar mı kopmuştu? Bir şey olmuştu ona da. Şimdi Saliba güzel kesti. Çok dırdıra daldık. Biraz gol atmalıyız. Biraz maça ortak olmalıyız. Çünkü rakip bizi iyi darlıyor. Haydi şimdi. Gavi. Osimhen'in tek pası. Son gidiyor. Son. Son. Çok temiz bitirdi. bir sıfır öne geçtik. Gavi'nin de bu golde katkısı var ama Osimhen son tabii ki de bu golü bu golün yani olmasını sağlayan iki oyuncu. Güzel geldik orada. Rakip de hatalı defans yaptı. Devamında attık golü. bir sıfır öne geçtik. Rakip ilk yarıyı bence bizden daha üstün oynadı ama gol bulamadı. Şanslıydık. İkinci yarıda bakalım neler olacak.
Bu arada videoda like ve abone istememişim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Like'lar az geliyor. Dün iyi geldi yine. Kadro yorumlama videolarına iyi geliyor da normal videolar gelmiyor. Umarım videoya güzel bir like gelir. O zaman kesmeden videoya devam edelim.
Hadi bakalım şimdi. Rakip başlayacak santraya. Fabinho'yu çektik geri hocam. Hiç santra yemeyelim. Ama yapma, basma oğlum ben, ben ya şu olayı sevmiyorum gerçekten. Bir daha atacak mı? Atmadı. Ya ben basma dememe rağmen gidiyor ya oyuncular. Orada işte boşluk oluyor sonra devamında ya alamayacağı belli işte ova topunu. Gerek yok gitmesine. Oblak yolladı upuzun. Haydi Messi. Güzel. Güzel. Şuraya atalım.
Yapma be. Şimdi kapattım Saliba'yla. Saliba. Magalhaes çok güzelsin. Üstü oynadı Gavi. Douglas Luiz. Messi. Douglas Luiz. Gavi. Yapma. Osimhen çok şık bu arada. Şöyle bir bekledi. Şöyle güzel bekledik ama yani biraz işte orada top kontrollerinde sıkıntı yaşadı Osimhen. Şimdi Gavi. Güzel aldı önüne. Gavi. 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 Gavi ilk maçında atıyor. Biraz da oyunun yardımıyla orada attık. Güzel geçtik başlarda da orada işte oyunun yardımı, momentum falan filan attık. Genellikle momentum yiyen taraf ben olurdum ama bu maç değişti işler. Yani güzel oldu. Sonunda ya. Ya ben iki tarafında işte momentum yemesinin taraftarı değilim tabii ki de. Yani hiç olmasın daha iyi ama işte sıkıntılar var. Saliba. Costacurta pası çok güzel. Douglas Luiz onun da pası geçmedi. Şimdi Messi. İşte burada hata yaptım ya. Oraya dönmemeliydim. Sonradan yerini değiştirdim de. Keşke değiştirmeseydim. Bas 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 bas. Bir şey çıkaramaz oradan. Ama hoca oraya dönmedim be. Diğer tarafa döndüm. Neyse. Korner aldı rakip. Şimdi iyi bir nokta. Dikkat etmeliyiz. Kornerleri etkili kullanıyor olabilir. Şuraya çektim Costacurta'yı. Rakip oyuncu değiştirdi. Kimde kullanacak acaba? De Bruyne. De Bruyne sıkıntı. Haaland var ön direkte. Dikkat! Şanslıyız. Yine direkt kırmızı kart bu arada hocam. Net kırmızı. Kırmızı yerse vallahi adama üzülürüm he. İki direği var. Fena da oynamıyor şu anlık ama işte önde olan taraf biziz. Oyunun yardımlarıyla falan. Ben kabul ediyorum bu arada yani. Rakipte momentum olunca da derim, bizde de olunca derim. İşte oyunun yardımı abi. Çok ap- apaçık belli. Haydi Messi. Ya bu maçı iyi oynayamıyorum. Gerçekten iyi oynayamıyorum. Oyunun sayesinde öndeyiz şu an. Haydi Messi, kapattık. Güzel bir pas şimdi. Gavi. Bak gördüğünüz gibi direkt geri geldi Gavi. Yardım ediyor yani orada. Evet. Bu da yani bu da yani işte bu da oyunun yardımı. Bu da oyunun yardımı işte. Goller garip şekilde <laughs> geliyor. iki bir oldu durum. Rakip farkı bire düşürdü. Onu atmalıydım. Şimdi işte bir gol daha yiyeceğiz. Kaleci güzel. Abi bir oyuncu değişikliğine gidelim. Sıkıntı. Bu adamlarla olmaz. Gavi hariç, Gavi ve Douglas Luiz hariç diğer oyuncularımızı değiştirelim hocam. Sıkıntı bu şekilde. Şimdi bu arada Gavi yorulmamış. Hala yeşil barı var. Ya O S olmasına rağmen. Şimdi şuraya Maradona hamlesi gelsin. Ya da Griezmann hamlesi gelsin. Forvet'e Haaland ve Mbappe hamlesi mi gelsin yoksa Lautaro hamlesi mi gelsin? Mbappe. Bir şeyine bakacağım. Dayanıklılığı kaç?
doksan üç. doksan üç dayanıklılığı var. Gayet iyi. Şimdi Haaland mı Gullit de yükselişti. Abi Gullit alıyorum. Kontrol hedef veriyorum. Atıyoruz ileri, indiriyoruz. Abi Gullit'i seviyorum. Hava üstünlüğü yok bu karşısında, onu çıkartacağım. Ama şu Ronaldo, Ronaldinho ibişine bir çift vuruş çıkartmam lazım ilk önce. altmış yetmiş tane bastım. Bugün de bir yedi tane falan bastım, yine çıkaramadım. Ya, garip. Vallahi anlam veremiyorum artık ya. Haydi Oblak, güzel top. Alır zaten Gullit yüksek ihtimalle. İşte Gullit abi. Rakibin şansı bile yok o topunu almak için. Ve attım arapasını. Çok güzel geldik. Robertson'ın ortası, içeride Gullit var. Gullit vurdurmadı Theo Hernandez. Kritik müdahale orada Theo Hernandez'den. Şimdi kornerleri severiz ama ön direk falan biraz sıkıntı, ayarlamadık tam. Şimdi haydi bakalım. Ama buradan iyi kesemiyorum ortaları işte ya. Magalhães'e doğru, Magalhães rakipten sekti değil mi? Aynen. Şimdi biraz daha farklı bir stille keseceğim. Normalde ben baş parmağımla kesiyorum. Burada bir işaret parmağımızla bir deneyelim şöyle garip bir orta. Kestik Douglas Luiz'le. Sert bir orta. Costacurta'ya gitti. Vurdurmadılar. Gavi, aferin be Gavi. Şöyle de bir pas deneyelim. Gitseydi Gullit ileri yüksek ihtimalle isabetli olacaktı. Geri dön. Geri dön, geri dön. Costacurta falan ileride şu an sıkıntı yaşayabiliriz defansta. Güzel. Fabinho indirdi. Gavi'nin pası. Griezmann. Griezmann. Griezmann'ın şutu Costacurta'dan sekti. Bir korner daha. Bu korneri Douglas Luiz'e kullandırmayacağız. Tabii soldan kullanıyor. Hadi Douglas Luiz'e kullandıralım. Adamı deniyoruz. O, o vardır zaten herhalde. Abi Griezmann varsa uğraşmayalım ya. Adamı bekletiyoruz. Gol yüksek ihtimalle. Yok lan. Nasıl değil be? Dön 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 dön. Rakip yakın başladı garip bir şekilde. Şöyle ara pası oynayabilir şimdi Mbappe'ye. iki bir kazanıyoruz maçı. Rakip de iyi oynadı. Biz iyi oynamadık ama kazandık. Garip bir maç oldu. Ee, helal olsun rakibe. Arap da herhalde de son maçın adamı olmuş. Rakipte de Haaland aynı derece almış. yedi buçuk. Gavi de yedi nokta sıfır almış. Gayet iyi oynadı. Şey kaç almış? Douglas Luiz altı nokta sıfır almış. İyi. Messi beş buçuk almış. Çok görünmedi sahadan. Rakip de güzel oynadı. Tebrik ederim bu arada. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Rakip oynadı. Biz kazandık. Yani böyle şeyler hep bizim başımıza gelmesin. Biraz da rakiplerin başına gelsin. Özellikle Arapların başına gelsin. Ama güzel oynadık yine. Douglas Luiz, Gavi özellikle golünü attı. Güzel de oynadı. Gol dışında iyi de oynadı. Yani ilk golün asistini asistini de yaptı. Güzeldi orada. Douglas Luiz sırıtmadı. Fena oynamadı ama tabii ki de oynatmam. Ama yine böyle göbekli iş yapabilecek bir oyuncu. Biraz hızlı hızlanması düşük olsa da yani çok biraz sırıtabilir ama yine oynayabileceğini düşünüyorum. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.